Bugün bir keşif yapıldı. Biz de bu keşfe katıldık. Biz bu maden işletmesinin bu çevreye, doğaya, insanlara, hayvanlara ne kadar büyük bir yıkım getirdiğini gördük, biliyoruz. Keşif heyeti de bunu canlı canlı gördü. Biz bu keşiften olumlu bir netice çıkmasını bekliyoruz. Yani burada hakim heyetinin yaptığı inceleme sanki bunun dışındaymış gibi geldi bana. Buradaki işletmenin kömürünün ne rezervde olduğu konusu kayıpta. Yani bilinmez bir durumda. Bununla ilgili bir çalışma görülmüyor. Yani bu bizi de ilgilendirecek bir şey değil. Yani buradaki rezervin fabrikaya, işletmeye ne kadar kömür sağlayacağı konusu apayrı bir konu. Bu konu esasında bir çevre yıkım konusudur. Biz bunun üzerinde çalışılması gerektiğini, bunun değerlendirilmesi gerektiği kanaatindeyiz. Teşekkür ederim.